Hafız Ali'nin fıkrasıdır. Üstad-ı Âlişanım Efendim Hazretleri. On bir nükteyi havi Mirkatü's Sünne'yi istinsaha muvaffak oldum. Bu ziyadar lem'a şu zamanda şirk ile imanın ve kötü ile iyinin temyiz ve tefriki için öyle bir cevher mihenk ki memduhu gibi gözler hakikatını görmekte ve akıl hakikatına ermekte hayran ve acizdirler. Zaten şu zamanın pek şiddetli zulümatını yırtacak, zıddının pek fevkinde bir nuru la yezali Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden ümit edilirdi. Elhamdülillahi hâzâ min fadli Rabbi. O nur bil fiil Risale-i Nur'da nebean ettiği her aklı başında olanlarca görülüyor. Değil böyle en büyük bir hakikati izah ve tefsir eden bir risale, hatta bir ferdi ikaz için yazılan bir mektubun bile her meşrebe bakar bir gözü, herkese yarar bir sözü bulunuyor. Ey aziz üstad, bizler nasıl şükretmeyelim, nasıl minnettar olmayalım ki Cenab-ı Hak şiddetli muhtaç olduğumuz dünyanın o koca güneşi gibi Kur'an güneşinin hakiki bir müfessirine bizleri kavuşturdu. Nasıl salatü selam olmasın ki ol Hazreti Sipehsalar-ı Enbiya olan Şah-ı Levlake ki bizlerin görmez gözlerimizi nuruyla şuledar edip tarik-i müstakime sevk eyledi. Nasıl duagû olmayalım ol Hazreti Dellal-ı Kur'an'a ki isyanımıza bakıp bizleri halkayı irşadından hariç ve hali aslimizde bırakmadı ve inşallah iki cihanda da bırakmayacaktır. Sevgili üstad, her iki parçayı istinsah ederken kalbime geldi ki asıllarını taklit etmeyeyim. Zira üzerlerinde zahir olan ezhar-ı tevafuku cilve-i bedai başka tarzda kendini nasıl gösterecek dedim. Ve takdimi acizanem olan iki nüshadaki sanat-ı bedia, akıl ve istidad-ı beşerden pek uzak bir tarzda güya tezgahında ölçülerek, biçilerek her harfi bir vezni kasti ile zuhur ettiğini gösteriyor. Ve şu zamanın akıldan uzak eblehlerine manen diyorlar ki, bizim halen üzerimizde tecelli eden cilve-i cemali aklınızla ölçemezsiniz. Yalnız gözleriniz varsa görebilirsiniz. Evet, baharda zeminin yüzünde sanat-ı Rabbaniye ile her tarafta sündüs misal çiçeklerin açılmaları, cüz'i şuuru olan kimse bir kadir-i mutlak olan Zat-ı Zülcelal'den başkasına veremez. Öyle de risaleler umumiyetle Kur'an ömrünün asırlar, senelerinden on dördüncü asır Nevruz'u sultani misüllü bir baharı taşıyorlar. Arı kadar aklı olan bu baharda bu çiçeklerden istifade etmezse ne denir? Ve koca baharı görmeyen ehli basirete ne denir? Ve görüp de kendini kışta zemherire atana ne denir? Heyhat! Kendine zişûr ve ehli fikir ve ehli basiret süsü verenlere.
Var ol ey sevgili üstad! Sen bu Kur'ani elmaslar ile o koca baharın mübeşşirisin. Cenab-ı Hak maksut ve muradınıza nail buyursun. Amin duasıyla destü dameni muallalarını öperim efendim hazretleri. Fakir talebeniz Ali. Salifu zikr eserler hakkında bir arizacık da bu fakir ve aciz talebeniz takdimi huzuru fazılaneleri niyetindeysem de esasen emel ve gayelerimiz bir olduğu için Hafız Ali Efendi kardeşimin şu mektubunun mealini tekrar ile iktifa eylediğimi arz ve haki payı ekremilerini öperim efendim. Pür kusur talebeniz Hulusi Sani. Hulusi Bey'in fıkrasıdır. Aziz ve muhterem üstadım. Nurların intişarında berk gibi bir sürat lazım gelirken, cüz'i bir betaetten her zaman esefle bahsettiğim malumu âlileridir. Yakın vakitte bazı müştaklar daha söz dairesine iltihak ettiler. Kalbime gelen bir ihtarla keyfiyeti intişarı düşündüm ve şu hakikatları hissettim. Hatta kani oldum. Mübarek sözler ve mektuplar tamamen olmasa bile bu muhitte de hem de yazılmadan hayli intişar etmişler. Civar diğer vilayet kazalarında bu asarı görmek ve işitmek isteyenler çok varmış. Fesubhanallah, bu kadar cüz'i ve nakıs hizmetten bu derece fayda elde edilmesi de gösteriyor ki bu sözler ve mektuplar hakikaten Nur isminin tecellileridir ki suhuletle intişar ediyorlar. Bu hal karşısında hayretle tefekkürdeyken Bismillah ismini alan birinci söz hatırıma getirildi ve şöyle düşünmeye başladım. Dünyaya arkasını çeviren üstad Hazreti Gavs'ın teşvikiyle, belki delaletiyle Kur'an'ın gayri mekşuf bir hazinesinden Bismillah ile giriyor, Kur'ani tarlaya Bismillah diyerek sözler tohumunu ekiyor, Furkani bahçeye Bismillah diyerek nurlu mektuplar çekirdeğini dikiyor. Emr-i ilahiye imtisalen ekilen tohum ve dikilen çekirdeklerin inkişaf ve intişarları şüphesiz harika asa olur. Birinci sözdeki temsilde seyahat eden mütevazi zat tamamen üstadımızdır. Nebat, ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök damarları nasıl Bismillah tesiriyle yer altında sert taşı toprağa delip geçiyorsa, aynen onun gibi Bismillah ile mevki intişara vaz olunan sözler de harika bir tarzda arza yayılıyor ve en münevver ve mükemmel meyve olan beşerin müminlerinin kalplerine nüfuz ediyorlar. Bu bid'atların kesreti ve muharriplerin bolluğu devrinde Bismillah ile gars olunan nur fidanının yaprakları olan diğer sözler ve mektuplarla bu kutsi fidanın dal ve budakları olan Hizbul Kur'an ve bu hizbin esası ve seyyidi olan muhterem üstad da bir hıfz-ı gaybiye mazhar bulunuyorlar.
Şems-i Risaletten gelen Kur'ani nurların evvelen üstada ve buradan da biz biçarelere, bizlerden de diğer müştaklara ilahir intikal etmekte olduğunu tasavvur ettim. Elhamdülillah dedim. Mühim bir rüyamda arz ettiğim vecihle sözlerinizin müminlere intişarına küçük cemaatiniz inayet-i ilahiyle ahize vasıta olmuşlar. Kem min fiyetin kaliletin galebet fiyeten ketireten biiznillah. Sırrına mazhariyetle manevi galebeyi temin, merkezdeki mürşitlerine müteveccih ve murakip küçük bir halkayı tevhidi teşkil edenler gibi bu küçük cemaatinizin her biri arkasında bir nispet-i mütezayide-i muntazama ile artan mahrut şeklinde zümre-i muvahhidîni görür gibi oldum. Allahu ekber dedim. Bu kutsi tasavvuru kardeşlerimize aşağıdaki levha ile daha ziyade izaha çalışacağım. Bu nurlu tefekkür bana büyük bir ümit bahşetti. Muallim Cudi'nin kasidesindeki şu mısrağı da derhatır ettirdi. Cem etti kabail ve şuubu, bir kıbleye bağladı kulubu. Mevla'ya muhabbeti müsellem, sallallahu aleyhi ve sellem. İşte ittiba-ı sünnete haşiye Hulusi'nin tekerrür etmiş min haysu la yeş'ur bir kerameti ihlasiyesi şudur ki, yeni yazılan ve daha ona gönderilmeyen risalelerin mevzuunu teşkil eden bir esası mektubunda yazar. Adeta istiyor. Çok defa olduğu gibi şimdi de ittiba sünnete dair Mirkatü Sünne'ye sarih bir surette bir hissi kablel vuku ile talep ediyor. Said pek büyük ehemmiyet veren muhterem üstadımız da bu asırda el ulemâ'u varasetül enbiya sırrınca içlerine saçılan nifak tohumu yüzünden her gün biraz daha tevhidi bırakanları bir kıbleye bağlamak için sözler ve mektubat namındaki nurlu eserlerle ehli imanı irşada çalışıyor. Küffara, hatta cin ve şeytanlara dahi mebde-i nüzulündeki gibi nusus-u Kur'aniyeyi ilan ediyor, mahfi icazı izhar ediyor. Vahdetül vücuda dair olan risaleyi mühim zatlara okuduktan sonra bir sevk-i manevi ile ihtiyarsız bir yere daha gittim. Orada Vahdetül Vücud meşrep sahibi alim bir zatı hazır buldum. Elazizli Hacı Şevket Hoca. Vahdetül Vücud hakkındaki mektubu okudum. Daha doğrusu ihtiyarsız olarak okudum. Müstemi olan o mühim alim bidayette cüz'i itiraz parmağını uzatmak istedi. Sonuna kadar dinlemesini ihtar ettim. Tamamen okuduktan sonra o zat hayretinden sözlerin büyüklüğünü ve bu zamanda böyle büyük kelamı acaba kim yazabilir diye merakı ve suali üzerine Kur'an'ın feyzine mazhar olan üstadımızı haber verince o zat tamamiyle arzı teslimiyet eyledi.
İşte ihtiyarım olmayarak bu acip tesadüf ve teslimiyette kader-i ilahinin bu cilvesi davamıza sadık bir bürhan ve tesadüf oyuncağı olmadığımıza büyük bir delildir. İnnallâhe alâ külli şeyin kadir. Hulusi. Bu gelecek iki fıkra ikinci sabri olan Hafız Ali Efendi'nindir. Bu defa istinsahına muvaffak olduğum yirmi dokuzuncu sözü istinsahım esnasında ikinci esasın medarlar namıyla biner mumluk elektrik lambaları hizasına geldiğimde şöyle bir fikir kalbime geldi. Kalemi bırakarak düşündüm ve düşündüğümü aynen yazıyorum. Üstadım, bekay ruh ve haşir hakkında Cenab-ı Hak tarafından bize o hakaika giden yolu göstermiş. Gösterilen hakikatin yolunda hevesat-ı nefsaniyeye hoş gelmeyen şeyler vardı ki bize uzun ve karanlık. İşte şimdi seraser nur olan sözler ve o nur fabrikasının elektrik lambaları ve kuvve-i cazibeleri o yolu pek parlak gösterdiği gibi pek yakından cezbedip hemen yakın ve yakından daha yakın olduğunu göstermekle beraber havf yerine emniyet, zakkum yerine asel bahşediyorlar ve fevkal gaye hikmetlerini beyanda aczimi itirafla lisanımın döndüğü kadar derim. Ya Rabbi, bi hakkı ismikel azim ve bi hakkı Kur'anil Hakim ve bi hakkı Habibikel Ekrem. Deryâ-i Nur'un başkumandanı olan üstadımı razı olduğun amel üzerine sabit ve razı olacağı amelini teshil ve müyesser kıl. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Ali. Seraser nur olan umum sözlerin hakikatını beyandaki âli, gali, el yetişmez makamı manayı mefhumunu değil şimdi zamanın zındıkları, ta eski inatçı ve bunlara müşabeheti olan firavunlar, Nemrutlar anlasalardı, iman ederlerdi dedim ve size çok dua ettim. Ali. Hulusi Bey'in fıkrası. yirmi beşinci söz, icaz-ı Kur'an'ı çok parlak bir tarzda ispat eden, ehli Kur'an'a mesnet, melce ve mahzen-i esrar ve güruh-u isyan ve tuğyan ve küfrana bütün levazımat-ı harbiye-i cami, muhlik bir silahhane, yıkılmaz, aşılmaz, geçilmez bir sur, burç ve barusu muhkem, mahuf ve müthiş bir kal'ayı polatu bedendir. Hakikat böyle olmakla beraber Kur'ani sura dayanan, Kur'ani kal'aya iltica eden çok acip ve harika Kur'ani esrarın tetkikine koyulan, Kur'an'ı kendilerine delil, şefi, imam, refik, muhafız bilen Hadimul Kur'an namına, esrar-ı Kur'an'a inayeti hakla muttali, hakaiki Kur'an'a lütfu hakla aşina, rumuzat-ı Kur'an'a avni hakla vakıf, müdakkik, muarrif, mübeşşir üstadımdan şunu öğrenmek istiyor ve bunu kalben cidden çok arzu ediyorum. Hulusi.
Bismihi sübhane ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz kardeşim Mustafa Efendi. Bazı emarelerle ve bazı zevatın hüsnü şehadetiyle bana kanaat gelmiştir ki zatınız dahi Müezzinzade Bekir Efendi gibi bana ciddi bir talebe ve samimi bir ahiret kardeşi olabilirsiniz. Hem senin merhum pederin Hacı Said Efendi silsile-i duamda çoktan beri dahildir. Bu defaki gayet kıymetdar hediyen olan zemzem suyu ve Medine-i Münevvere hurmasına mukabil gayet kıymetdar ve ehli iman mabeyninde nihayet derecede muteber ve ehli dalalet başında saika gibi tesir gösteren otuz birinci söz olan Miraç ve Şakkı Kamer'e dair risaleyi ve vahdaniyet ve marifetullah ve muhabbetullah'a dair ve ehli tahkik meyanında emsalsiz ve pek meşhur ve nurani üç mevkıflı olan otuz ikinci sözü takdim ediyorum. Eğer zatınız hattı güzel bir zatı bulup size, kendinize istinsah etsen çok iyi olur. Fakat tasihine dikkat edilsin. Bir iki defa kardeşim Seyyid Şefik'in muavenetiyle mukabele edilsin. Sonra Bekir Efendi alsın, kendine ve kayınpederine yazdırsın. Eğer zatınız öyle iyi bir katip bulamadın, aslı sana kalmak ve birkaç defa Bekir Efendi ile beraber okumak şartıyla Bekir Efendi'ye veya Mehmed Efendi veya Hafız Hidayet Efendi gibi kıymetini takdir eden ve münasip gördüğün zatlara ver, kendilerine yazdırsınlar. Haber almışım ki Arabi olarak eski huruf ile matbaa-i evkafta tab edilmek izni varmış. Eğer Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle Türkçe olarak eski hurufa müsaade-i resmi olduğu dakikada ve Bekir Efendi şu iki risaleyi Seyyid Şefik'in taht-ı nezaretinde tasihine gayet dikkat etmek şartıyla çabuk tab ediniz. Tab masrafını da kesenizden sarf etmeye mecbur değilsiniz. Çünkü haşir sözüne seksen banknotu sarf ettik, üç yüz banknotu kazandık. Demek bunlar satılmayacak mallar değildir. Müslüman ruhları bunlara gıda gibi muhtaçtırlar. Yalnız iki yüze yakın aboneler bulunsa, birisi tab edilse hem fiyatını çıkarabilir, hem başka risalelerin de tabına medar olabilir. Halklardan sadaka kabul etmediğim gibi kitaplarıma da sadakalarla tabını kabul etmem. Yalnız gayretinizi ve himmetinizi onuncu söz gibi yalnız yanlışsız ve güzelce tabına ve matbaadaki tashihatına sarf ediniz ve birinci olarak tab ettirdiğiniz risalenin masarıfı tabiyesi ne kadar ise bana bildiriniz. Ben borç eder, para gönderirim.
Eğer tab'ına muvaffak oldunuz, zatınız pederiniz gibi çok sevdiğiniz Medine-i Münevvere ve Mekke-i Mükerreme ahalisine bir miktar nüsha gönderseniz çok iyi olur. Belki eski hediyelerinizden daha hayırlı hediye hükmüne geçecektir. İnşallah. El-Bâkî huvel Bâkî Said Nursi. Hulusi Bey'e hitaptır. Bismihi Sübhane ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz kardeşim, sizler sabah ve akşam duamda dahilsiniz. Siz dahi beni duanızda dahil ediniz. Şu alemde müminin mümine karşı en büyük yardımı dua iledir. Eğer bir adam dostundan emin ise ki gurura girmez, onu şükre sevk etmek için tahdis-i nimet nev'inden ona ait bir kısım ihsanat-ı Rabbaniye'yi bahsetse beis yoktur zannederim. İşte seni gurursuz bildiğim için bu sırrı sana açıyorum. Şöyle ki, ben sözleri yazarken ihtiyarsız olarak ekser temsilatı şuunat-ı askeriye nev'inde zuhur ediyordu. Ben hayret ediyordum. Neden böyle yazıyorum, sebebini bulamıyordum. Sonra hatırıma geldi ki, belki istikbalde şu sözleri hakkıyla anlayacak, kabul edip hırzı can edecek en mühim talebeleri askeriden yetişecek. Onun için böyle yazmaya mecbur oluyorum, düşünüp o kahraman askerleri bekliyordum. İşte mağrur olma, şükret. Sen o askerlerden bahtiyar birisisin ki evvel yetiştin. yirmi dört adet sözleri meşagil-i dünyeviye içinde yazmaklığın benim bu hüsnü zannımı teyit etti. Fakat baki kalan sözler çok mühimdirler. Hususan icaz-ı Kur'an ve kader sözleri inşallah ötekileri sana yazdıran bunları dahi yazdıracak. Şimdiye kadar yazdığın sözleri bir vakit gönder, güzelce tasih edip göndereceğim. Merhum Muallim Cudi'nin kasidesi mübarektir. Cenab-ı Hak o zatı şefaat-ı Kur'an'a mazhar etsin. Görmemiştim, görmesinden memnun oldum. Allah senden razı olsun. Yazdığın salavat-ı şerife ise onun hususunda bir şeye rast gelmedim. Fakat ondaki letafet ve nuraniyet gösteriyor ki o onun hakkında zikredilen sevaba ve fazilete layıktır. İşittim ki onuncu sözden sen kendi nüshanı pederinize göndermişsiniz. Ben ona mukabil bir nüshayı kardeşime hediye ediyorum. O nüshada fehmi teshil eder çok yerlerinde çizgi çekilmiş. Onu Şeyh Mustafa, Hakkı Efendi, Hüseyin Efendi'ye veriniz ve daha sair bildiğinize gösteriniz. Ta onlar nüshalarını onun gibi yapsınlar. Kardeşim, şu gurbet, esaret, yalnızlık vahşetinde Şeyh Mustafa, Hakkı Efendi, sen ve Hüseyin Efendi gibi nurlu dostlarla ünsiyet edip teselli buluyorum. Cenab-ı Hak beni de sizi de tarik-i haktan şaşırtmasın. Amin. Şeyh Mustafa ve Hakkı ve Hüseyin ve Ethem Efendilere selam ile dua ederim. El-Bâkî huvel Bâkî. Ahiret kardeşiniz Said Nursi.